Yalnız değilim, bu yol hepimizin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut Kütahya Merkez İlçe Başkanı olan Zeliha Sarı, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanlığı'na tekrar aday olduğunu açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanlığı için adaylığını açıklayan Zeliha Sarı, partililere ve kamuoyuna güçlü mesajlar verdi. Adaylık açıklamasında Zeliha Sarı hem partinin köklerine hem de gelecek hedeflerine dikkat çekti. Bu sadece bir seçim değil, onurlu bir mücadele. Zeliha Sarı adaylık konuşmasına bugün burada yalnızca bir seçim sürecinin başlangıcına değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluğun, güçlü bir inancın ve onurlu bir mücadelenin yeniden doğuşuna tanıklık ediyoruz diyerek başladı. Ayrıca Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim iki büyük eserim vardır. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir sözlerine atıfta bulunan Zeliha Sarı, bu mirasa sahip çıkma iradesini vurguladı. Zeliha Sarı, görev süresi boyunca Cumhuriyet Halk Partisi örgütüyle birlikte elde ettikleri başarıları da paylaştı. Son genel seçimlerde Türkiye genelinde partimizi birinci, Kütahya'da ikinci parti yaptık. 74 yıl sonra belediyeyi kazandık. Belediye meclisi ve il genel meclisi üyelerimizi iki katına çıkardık. Merkez haricinde 3 ilçemizde de belediye kazandık dedi. Değişimle Türkiye'yi kırmızıya boyadık. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim sürecinin mimarlarından biri olduklarını ifade eden Zeliha Sarı, Ege başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde önemli başarılara imza attık. Partimizi Türkiye'nin birinci partisi konumuna taşıdık ifadelerine yer verdi. Ülkenin içinden geçtiği zorluklara da değinen Zeliha Sarı, gençlerimizin geleceği çalınıyor. Halkın seçtiği belediye başkanları tutuklanıyor. Emekliler yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Demokrasimiz her geçen gün boğuluyor dedi. Zeliha Sarı yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Bugün burada yalnızca bir seçimin başlangıcını değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluğun, güçlü bir inancın ve onurlu bir mücadelenin yeniden doğuşuna hep birlikte tanıklık ediyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim iki büyük eserim vardır. Biri Cumhuriyet, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir sözleriyle bizlere emanet ettiği bu Ulu Çınar'ın bir parçası olmaktan, bu kutlu davanın bir neferi olmaktan her zaman onur duydum, gurur duydum. Atatürk'ün gösterdiği aydınlık yolda laik, çağdaş, adil ve halkın iradesine saygılı bir Türkiye idealiyle Yıllardır yürüdüğüm aynı kararlılıkla yürümeye devam edeceğim. Görev sürem boyunca omuz omuza birlikte çalıştığımız arkadaşlarımla ve sizlerin güveniyle partimizi sokakta, halkın arasında, hayatın tam kalbinde tuttuk. Yıllar içinde adım adım partimizi başarıya taşıdık. Son genel seçimlerinde partimizin Türkiye genelinde Kütahya'da ikinci parti yaparak uzun bir aradan sonra yeniden milletvekili çıkardık. Kütahya halkı bile inanmazken biz örgüt olaraktan inandık ve 74 yıl sonra Kütahya Belediye Başkanlığı'nı kazandık. Belediye meclis üyeleri, ilk genel meclis üyelerini ikiye katladık. Sadece ne Kütahya'da belediye değil, ilçelerde de 3 tane belediye kazandık. Bu örgütümüzün başarısıydı. Değişim kurultayı ile başlayan bu büyük dönüşüm süreciyle birlikte Ege bölgesi başta olmak üzere Türkiye'nin birçok ilinde önemli başarılara imza attık. Mimarı olduğumuz bu değişimle ülkemizi adeta bayrağımızın renklerine boyadık. Partimizi Türkiye'nin birinci partisi yaptık. Bu tarihi başarı ilimizde emek veren, katkı sunan tüm örgütümüz ve desteklerini esirgemeyen hemşerilerimize başta en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ne yazık ki bugün ülkemizde adalet sadece saraylara hizmet eden bir kavrama dönüşmüş durumda. Gençlerimizin geleceği çalınıyor. Halkın seçtiği belediye başkanları tutuklanıyor. Emekliler, emekçiler yoksulluk sınırının altında yaşam mücadelesi veriyor. Demokrasi ise her geçen gün biraz daha boğuluyor, nefessiz kalıyor. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi olarak halkla daha güçlü bir bağ kuracak, karanlığa karşı daha örgütlü ve daha kararlı bir şekilde mücadele edeceğiz. Ve bunu ancak birlikte kol kola, omuz omuza yapabiliriz. Bugün burada Merkez İlçe Başkanlığı'na aday olduğumu değil, aynı zamanda bu ülkenin geleceğine, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlü mücadelesine olan inancımı da bir kez daha vurgulamak istiyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in öncülüğünde değişen, gençleşen ve halkla daha bütünleşen Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yerel dönüşümünün bir parçası olmaktan büyük gurur duyuyorum. Sayın Genel Başkanımız halkla kurduğu gerçek ve samimi bağ, adalet yürüyüşü sürdürdü. İradesi bizlere umut veriyor. Bu umudu Kütahya'da daha da büyütmek, örgütümüzü daha da güçlendirmek için Kütahya Merkez İlçe Başkanlığı'na adayım.